Anam sabahleyin pişi yapmış. Ben pişinin sadesini severim. Hakikisi odur. Ayşem anama peynirlisini yaptırır, öyle sever. Yoktan yere yarış ettik. Hangisinden kaçar tane var diye. Ayşem kokusundan pişinin sayısını bildi. Biz kulağını keskin bilirdik. Burnunun da maşallah varmış. Gerçi ben de sayısını bilirdim de o sevinsin diye ses etmedim. Ayşem benim, o hep sevinsin. Sen ne güzel bir adamsın be kardeşim. Ama bana başka şeyler lazım be Kamil. Ne olur yazmış ol aslanım. Dün gece camın önündeki duta bir baykuş kondu. Öt Allah öt uyutmadı. Gece kalkınca anam öyle dua ederken buldum. Yazmadan edemeyeceğim. Derdi ki duasında. Allah'ım kuzumun birini hemen alıp cennetine koydun. Diğerini cennet yolunda amel işler kıldın. Sana şükürler olsun. Bir gün başımı öne eğdirmeyen evlatlarımla bizi cennetinde bir kıl. Anam kardeşimin öldüğünü bellemiş. Ben bazen yaşadığını hissediyorum. Hani ikizler hissedermiş ya, öyle. Sabahına arsızın ettiklerini de diyeyim sana günlük. Oh. Oh.
Şeref dayı akşam otelde yemek verecekmiş dediler de. Kazamını geçirmiş. Korkmuş garibana yemek vereyim demiş. Kocamalık vardık biz de anam Ayşem ben. Gittiğimde duydum. Anam benle peynir gönderdi Şeref dayıya. Odasının önünde biriyle konuşuyordu. Görmedim ama duydum. Benim cennet kuşu dediğim meğersem yaşıyormuş. Kardeşim sağmış. Hissediyorum dedim ya hep. Gerçekmiş. Meğer bu Şeref dayı benim kardeşimi başka birine satmış. Kardeşimi cennet kuşumu ailesinden koparmış. O olsaydı, kardeşim yanımda olsaydı ben belki böyle sahipsiz kalmazdım.
Kamil oğlum, bak Ayşecik'te kahvaltı hazırladık. Pişi de var. Kamil.